Bismillah. on birinci bölüm olan Allah'a itaat, Allah'ı sevmek, Resulü sevmek konusunda Kalplerin Keşfinde okumaya devam ediyoruz. Süfyan Rahimahullah demiştir ki, Allah'ı sevenleri sevme, seven kimse aslında Allah'ı seviyor demektir. Allah'a ikram eden kimselere ikram eden kimse aslında Allah'a ikram ediyor demektir. Süfyan Rahimahullah şöyle demiştir. Allah'ı sevenleri seven kimse aslında Allah'ı seviyor demektir. Allah'ın Allah'a ikram eden kimselere ikram eden kimse aslında Allah'a ikram ediyor demektir. Evet, Kalplerin Keşfinde bugünlük de bu kadar. Başka bir sohbette buluşma dileğiyle.